Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ücretsiz kutu açılımı yapıyoruz. Surge'ün olduğu sezondan beri biriktirdiğimiz kutularımız var.
Bu arada tam 100 tane. Tamı tamına tam 100 tane.
Evet. Burada da 58'e kadar biriktirdik. Tam 100 tane arkadaşlar. Yani ne bir eksik ne bir fazla.
Ne bir fazla.
O zaman başlayalım Ali. Şöyle bir ilk ben başlayayım, sonra sen başlarsın.
Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Büyük kutuyla bastım. Bakalım ne geliyor.
Hiçbir şey.
3 yazdı, 78. Bull, 8 bit ve Frank.
Yanmadığı için anlaşılıyor. O zaman ben de bir büyük kutu açayım. <laughs> Buradan.
Ama sıradan gidiyoruz.
Aa, tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada
Oo, aksesuar çıktı.
Penny'nin aksesuarı çıktı.
Evet, aksesuar çıktı.
Kaptanın pusuları.
Evet, 10 tane elması alalım. Devam. Evet.
Bu videoda kutuları açıyoruz sadece. Yani 3 tane çıktı.
Evet.
34 altın.
Hı hı.
Bibi 11.
Bibi.
Oo,
Oo, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
bakalım ne geliyor.
Ah be.
<laughs> Aksesuar çıktı.
Ama bu da güzel, bu da güzel, bu da iyi. Bu da güzel.
Ekstra acılı çıktı. Demek bu şimdi Barley'i maxladık.
Evet, şimdi açalım. Oo, Pam geliyor.
Oho, Pam geldi. Pam geldi.
Oo.
Oho.
Hiçbir ümidim yoktu.
Bekliyordum.
Evet.
Ben bekliyordum açıkçası.
Ben hiç beklemiyordum.
Rico, Carl, B ve 8, 2.
Çünkü önceki kutu açılımlarda hiçbir şey gelmemişti.
Hayır yani
Bunu hemen alalım. Evet, ben de bir kutu açılımı yapıyorum. Hiçbir şey.
ben 100 tane oldu, bir şey daha geliyor.
Bir 15. Oo, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Oho, Surge geldi.
Oo! Surge geldi.
Surge geldi.
Of.
<laughs> Nita büyük kutu. Artık var ya. Hadi bir tane daha.
Hemen açıyorum. Bir şey gelmedi.
Surge ile Pam geldi ya.
Ama geldi yani. O mega kutu.
Mega kutu.
Mega kutu.
Hadi.
Bundan bekliyorum ama gelmeyebilir.
6 yaz, 6. Ah be.
6 ay be 5 yazdı.
M, Carl,
Evet. 3
Poco, Piper ve Tara.
40 para.
Ya. Neyse, ay.
Büyük kutu ben açıyorum. Hadi bismillah. 3 yazdı.
Hadi. B, Tara
9 Para 20. Hadi. Ay be.
ve Tick.
Evet.
Şimdi benden de bir şey çıksın artık ya.
Hı hı. Çıkmadı.
Pam, B.
B. Evet, şimdi diğerine.
Bas.
3 Tik 8 bit.
Hadi. Hayır, gelmedi.
Sen ya ilk başlarda geldi.
Neyse.
Yani hiç beklemediğimiz anlarda geldi. Yani daha ilk başlarda 2 yazdı.
Aynen. Evet.
M ve Frank. Ya bende çıkmadı ya.
O kadar kutu açmadık. En sonunda da şey oldu. Evet.
Hadi.
Bull geldi. Bull.
Oh be, artık parlak Surge'ün de geldi.
Ha, tamam, bunu şey yapabiliriz.
Ya bu videoda zaten karakterlerimiz max'a doğru gidiyor.
Aynen.
Büyük kutuyla açtım. Hadi 3.
46.
Bo.
Tüh be.
Dynamike ve çıkmadı. Pam de çıktı.
Demin şeydi.
Ya güzel gidiyor. Mega kutudayız.
Evet. Mega kutu ben açıyorum.
Hadi.
Ah be.
Ah be. <laughs>
Kar 14.
Dynamike,
Dynamike 16. Poco 31.
Poco, Rico ve Penny bonus.
Rico 44. Penny 70. Bonus olur.
Hadi bakalım.
Evet.
2 yazdı. Ya bu videoda
<laughs> Hiç beklemediğimiz zamanlarda bir karakter çıkıyor. Beklediğimiz zamanlarda da bir şey çıkmıyor.
ama işte beklemeden çıkması daha sürpriz oluyor.
Aynen.
Bana da çıksa mutlu olacağım.
Evet. Tamam. Evet, sende sıra.
Hadi.
Çıkmadı.
Çıkmadı be. Tara ve Shelly.
Hadi bas. Bakalım. Sıra bende.
Hadi.
42 yazdı.
Hadi.
Bir şey çıkmadı.
Bakalım. Büyük kutu geliyor. Hazır mısın? 3 1 ve bu.
56 para.
Ya şimdi duruldu.
Bu çıktı bu karakter bize ama. Evet, hadi. Bas. Hadi bakalım. Ah be.
Ah be. Ya. Heh, şimdi geldi mega kutu. Hadi.
Evet.
Hadi inşallah 6 yazar.
Bismillahirrahmanirrahim.
7 yazarsa
Ah be.
aç aç bitmiyor.
33. Bir şey geliyor mu? Evet geliyor.
Oho, geliyor.
Evet geliyor.
Geliyor.
Bir şey geliyor.
Hadi.
Ah be.
<laughs> Shelly'nin hedef tahtası.
Ah be. Tamam. Dur.
Ya çıkmadı <laughs> ya.
Aynen. Ama sonunda bir şey çıkartabildik yani.
Hadi bana da gelsin. Gelmedi. Ya Surge'ün geldi.
3 gelmedi. Surge.
Evet.
Basıyorum. Hadi.
Gelmedi.
Brock ve Nita. Ya baya bir karakterimiz şey oldu. Bibi, Jackie, Frank.
Evet.
Mega kutu. Hadi.
Mega kutu.
Bunda basmayalım. Gel buraya bak, bana bak. 5 çıktı ya.
5 yazdı. Hadi hadi.
Bibi, Sandy, Nita, Ems, Colt.
Ah be. Ya yeni gelen karakterleri maxlayalım.
Shelly, Pam. 8 bit Bull. Aslında ilk başlarda çıkması bizi iki yandan heves şey yaptı. Sevindirdi. Hem ilk başta çıkması hem de onları yükseltebiliriz seviyesini.
Evet.
Yüksek bir seviyede oynayabilmemiz.
Geç. Şimdi savaş kutusunu aç.
Hadi.
Be.
Sandy ve Pam.
Hemen ben de.
Ko. Büyük.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Oha, bir şey geliyor.
Ah be.
<laughs> Aksesuar yine kulüplü bomba.
Dynamike'ın aksesuarı.
3 yazdı. Pam, Surge ve Shelly. Mega kutu.
Bir kutu. Evet.
Artık gel 6 gelsin yani.
Aç. Hadi artık ya. Artık.
Oo 7.
Oo 7.
7 <laughs> çıktı.
7.
7 çıktı.
Oo.
Abi Penny konuşamadım. Surge. Bas yine.
Evet. Hadi.
Carl.
Hadi. Bir iyilik yap.
Sandy gel. Yine bas, hadi bas.
Evet, bir şey geliyor.
Bir.
Bir şey geliyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ya bir. <laughs> Hadi karak.
Buyur. Bir tane daha. Oo Nani.
Oho Nani. Nani geldi.
Oo.
<laughs> Büyük kutu. Artık konuşamıyorum ya.
7 yazdı. İlk defa 7 yazdı.
Bir Carl ve Brock. Artık yani
Hemen bir mega kutu daha.
büyük kutu. Ya seni gidi seni atladın şey. Neyse. Olsun, böyle olabilir. Ben de yok, problem değil.
Bir tane, aa onu unutmuşum, pardon.
Açarım ben.
Bir dahaki mega kutuda eğer bende çıkarsa vereceğim.
Brock. Bull. Ne sıkıntı yok. Tamam. 3 Frank, Shelly ve Jackie.
Aynen, hadi.
Shelly ve Pam. Nani çıkmamış şimdi. El Primo.
Oo bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Oo, Frank bir aksesuarı.
Barley'nin geldi. Evet.
Basıyorum.
Hadi aç. 5 yazdı be.
5 ya.
Ya bu ne ya?
Hadi be.
Hadi hadi. Büyük kutuyu açıyorum.
Çıkmadı.
Evet, savaş kutusu.
Ah be. Ya Nani'ninkisi de geldi.
Aç. Mega kutu ben şey yapamadım.
Yok ya. Devam et, devam. Bas. Bir şey olmaz, sorun değil. 5. Bibi, Pam, Darryl, Daryl, Penny ve B. Hadi. 3.
Ah be.
Pam. Ah be, çıkmadı.
Evet.
Aç bakalım. Ne çıkacak acaba? Bull, Emz ve Dynamike.
Hadi. O yine mega kutu.
Şimdi Mega kutu. Oo, bitiyor. Surge'ün sezonu bitiyor.
Ve
Bo, save. Şimdi geldik büyük kutulara. Bas.
aynen. Basıyorum.
Birinci büyük kutumuz.
75.
8 bit, Jackie ve Daryl.
Evet, şimdi.
İkinci büyük kutumuz. Ben hızlı açacağım. Bak hızlı açalım, şey yapalım. Bir anda olsun. Ama olmuyor ki. Totem yapmaya çalışıyoruz, olmuyor.
Bas bas bas. Bas.
Olmadı. Aslında hem ne kadar yavaş ne kadar hızlı yapmamız gerekiyor. Tam ortası.
Be.
Şimdi şu anki sezona döndük.
Aynen. Hadi bakalım.
Sıra bende değil mi? Yine benden başlıyor.
Aynen.
Büyük kutu. 3 Emz, Daryl ve Tara.
Evet. Şimdi sıra bende.
Bende şey oluyor. O kutu açılınca sanki karakter çıkacakmış gibi oluyor.
Bir şey çıkmadı. Aynen. Böyle bembeyaz oluyor ya.
Büyük kutu yine 3 yazdı.
3 yazdı. Bir şey çıkmadı ama.
Ya. Şöyle büyük kutumuzdan devam edelim.
Evet, hadi.
3 Poco. Ah be. Tamam. Şöyle
Hemen ben de bir büyük kutu açayım.
mega kutuya geldik. Mega kutu bana hep çıkıyor. Şimdi büyük kutu sende. 3 çıkmadı. Geldim mega kutuya. 5 yazdı ya.
5 yazdı be.
B, Bo, El Primo, Jesse, Jackie. Valla biz bu videoda çıkmasını istiyoruz. Daha çok fazla çıksın da bu çıkan karakterler bizi tatmin etti şu anlık.
Aynen.
Bibi, Jesse.
Hemen ben bunu bir açıyorum. Bir şey çıkmadı.
15'in.
Bas.
Oho!
Oo, Çıktı.
<laughs> Beklemeden açtım. Oh.
Oo.
<laughs> Kromatik. Oh.
Sen de bir karakter çıkartabildin.
Şu an. Evet. Demek ki son iki tane kalınca hızlı bassak. Bak.
Evet, sıra sende. Yani çıkmadı.
Çıktı. Aa.
Çıkmadı. 6 gibi gördüm.
Olmadı. Aa, yok, parladı sandım ama değilmiş.
Hadi.
Bak ilk kutuyu böyle açtım. Sonra yok. Gale de geldi. Var ya.
Aynen. Şu anda iyi.
Karakterlerimiz geliyor yavaş yavaş.
Gidiyor. İyi gidiyor yani.
Ya Amber çıkmadı ya. Ben Amber'ı çok sevdim.
Amber'ın çıkmasını istiyorum ben ya. Hadi.
İnşallah bu son kutularda o da çıkar da.
Ama o da
Savaş kutusu. Son büyük kutu.
evet.
O mega kutu bana geldi. Ya artık ne olur ne olur yaz artık.
Zaten hep sana geliyor.
6 yaz. Ya 6 yazsan da sevinirim ben.
6 yaz. Hadi. Hadi 6.
5 yazdım.
5 mi yazdı?
Evet. Son kutuda verse çok güzel olur. Çünkü bazı aralıklı verdi. İlk iki karakteri çok hızlı verdi.
Aynen.
Sonra aralıklı verdi. Bas bakalım. Aa, ya niye ben böyle her zaman sallıyormuş gibi geliyor?
<laughs>
<laughs> Yanlış yere bas. Hadi. Büyük kutu. Mega kutu sende.
3 yazdı. Çıkmadı.
Ya çıkmadı ya. Hadi. Ya yaz bir şey artık yaz.
Ben de 7 yazdı. O güzel.
Aksesuarlar bitti galiba. Yazmıyor 6 falan. Çıkmadı bundan da. Son kutulara yaklaştık arkadaşlar.
Aynen yaklaştık.
Mega kutu.
Evet.
Ama o ne yani ya? Böyle şey olur mu? Buyur bakalım savaş kutu.
Olmaz bence.
Son kutu 49. yazıyor ama
Mega kutu. Tüh be, onu ben açsaydım keşke. Mega kutu açınca da bir değişik oluyor ama. Hop. Çıkmadı.
altınlarımız da yükselmiş.
O mega kutu, tamam, bana mega kutu da geldi.
Hadi ama bak yaz bizi bir şey yap, sevindirt. Yazmadı ya.
Çok hızlı gittim.
Büyük kutu ve savaş kutusu kaldı.
Hadi. Tüh be.
Ah be, son kutumuzda. Hadi çıkar inşallah.
Yok, çıkmadı.
Evet.
Neyse.
Çıkmadı.
Bu kadardı.
Ama bazı karakterleri maxladık neredeyse.
10 tane, 10 tane değil de böyle karakterlerimiz var.
Kaç tane karakter çıkarttık?
30'a yükseldik. Bakayım hemen. Şöyle.
Pam, Nani,
Pam, Nani, Gale ve Surge.
şey çıktı. Aynen.
4 tane.
4 tane çıkartmışız.
Güzel bir video oldu bence.
Aynen.
Siz de beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.
Abone olmayı unutmayın. Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.